Belediye Postası Doktor Armağan Güleç Korumaz. Kentli olarak haklarımızı ne kadar biliyoruz? Aşağıda belirtilen hakların gerçekleşmesi fertlerin dayanışma ve sorumlu hemşeriliğe ilişkin eşit yükümlülükleri kabul etmesine bağlıdır. Avrupa yerleşimlerinde yaşayan kent sakinleri şu haklara sahiptir. 1. Güvenlik. Mümkün olduğunca suç, şiddet ve yasa dışı olaylardan arındırılmış emin ve güvenli bir kent. 2. Kirletilmemiş, sağlıklı bir çevre. Hava, gürültü, su ve toprak kirliliği olmayan, doğası ve doğal kaynakları korunan bir çevre. 3. İstihdam. Yeterli istihdam olanaklarının yaratılarak ekonomik kalkınmadan pay alabilme şansının ve kişisel ekonomik özgürlüklerin sağlanması. 4. Konut. Mahremiyet ve dokunulmazlığının garanti edildiği, sağlıklı, satın alınabilir, yeterli konut stokunun sağlanması. 5. Dolaşım. Toplu taşım, özel arabalar, yayalar ve bisikletliler gibi tüm yol kullanıcıları arasında birbirinin hareket kabiliyetini ve dolaşım özgürlüğünü kısıtlamayan uyumlu bir düzenin sağlanması. 6. Sağlık. Beden ve ruh sağlığının korunmasına yardımcı çevrenin ve koşulların sağlanması. 7. Spor ve dinlence. Yaş, yetenek ve gelir durumu ne olursa olsun her birey için spor ve boş vakitlerini değerlendirebileceği olanakların sağlanması. 8. Kültürler arası kaynaşma. Geçmişten günümüze farklı kültürel ve etnik yapıları barındıran toplulukların barış içinde yaşamalarının sağlanması. 10. Kaliteli bir mimari ve fiziksel çevre. Tarihi yapı mirasının duyarlı bir biçimde restorasyonu ve nitelikli çağdaş mimarinin uygulanmasıyla uyumlu ve güzel fiziksel mekanların yaratılması. 11. İşlevlerin uyumu. Yaşama, çalışma, seyahat işlevleri ve sosyal aktivitelerin olabildiğince birbiriyle ilintili olmasının sağlanması. 12. Katılım. Çoğulcu demokrasilerde kurum ve kuruluşlar arasındaki dayanışmanın esas olduğu kent yönetimlerinde gereksiz bürokrasiden arındırma, yardımlaşma ve bilgilendirme ilkelerinin sağlanması. 13. Ekonomik kalkınma. Kararlı ve aydın yapıdaki tüm yerel yönetimlerin doğrudan veya dolaylı olarak ekonomik kalkınmaya katkı konusunda sorumluluk sahibi olması. 14. Sürdürülebilir kalkınma. Yerel yönetimlerce ekonomik kalkınmayla çevrenin korunması ilkeleri arasında uzlaşmanın sağlanması. 15. Mal ve hizmetler. Erişilebilir, kapsamlı, kaliteli mal ve hizmet sunumunun yerel yönetimi, özel sektör ya da her ikisinin ortaklığıyla sağlanması. 16. Doğal zenginlikler ve kaynaklar. Yerel doğal kaynak ve değerlerin yerel yönetimlerce akıcı, dikkatli, verimli ve adil bir biçimde beldede yaşayanların yararı gözetilerek korunması ve idaresi. 17. Kişisel bütünlük. Bireyin sosyal, kültürel, ahlaki ve ruhsal gelişimine, kişisel refahına yönelik kentsel koşulların oluşturulması. 18. Belediyeler arası işbirliği. Kişilerin yaşadıkları beldenin beldeler arası ya da uluslararası ilişkilerine doğrudan katılma konusunda özgür olmaları ve özendirilmeleri. 19.
Finansal yapı ve mekanizmalar. Bu deklarasyonda tanımlanan hakların sağlanması için gerekli mali kaynakları bulma konusunda yerel yönetimlerin yetkili kılınması. 20. Eşitlik. Yerel yönetimlerin tüm bu hakları bütün bireylere cinsiyet, yaş, köken, inanç, sosyal, ekonomik ve politik ayrım gözetmeden, fiziksel veya zihinsel özürlerine bakılmadan eşit olarak sunulmasını sağlamakta yükümlü olması. Avrupa'yı kapsayan halk ve yerel yönetimlere yönelik olan bu kampanya, yerleşimlerdeki yaşamın daha da iyileştirilmesini amaçlamış ve dört temel konuya ağırlık verilmiştir. Fiziki kentsel çevrenin iyileştirilmesi, mevcut konut stokunun iyileştirilmesi, yerleşmelerde sosyal ve kültürel olanakların yaratılması, toplumsal kalkınma ve halk katılımının özendirilmesi. Yerel yönetimler için pratik bir kent yönetimi el kitabı oluşturmak amacı olan bu şartı, Türkiye'den henüz hiçbir yerel yönetimin imzalanmadığı söyleniyor. Peki ya bizim kentli olarak haklarımız nerede yer alıyor? Haklarımızı nerede arayacağız?